Sosyal Hak T V'den Geniş Açı programından hepinize merhaba. yirmi beş Nisan'da on üç Ağır Ceza Mahkemesi'nde adına yargılama denmeyecek bir faaliyet yürütüldü. Yürütülen bu faaliyet sonrasında dört buçuk yıldır tutuklu olan iş insanı Osman Kavala için ağırlaştırılmış müebbet, Mücella Yapıcı, Çiğdem Mater, Mine Özerden, Hakan Altınay, Yiğit Ali Ekmekçi, Tayfun Kahraman ve Can Atalay için ise on sekizer yıl hapis cezası verildi. Bugün konuğumuz Gezi davasında tutuklanan on sekiz yıl hapis cezası verilen Tayfun Kahraman'ın eşi Meriç Demir Kahraman. Tayfun Kahraman şehir plancısı ve Şehir Plancıları Odası Şubesi eski başkanı. Aynı zamanda iki bin on dokuzdan bu yana İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Deprem Risk Yönetimi ve Kentsel İyileştirme Daire Başkanı görevini yerine getiren bir akademisyen. Meriç Hanım ile Tayfun Kahraman'ın tutukluluğunu, yaşanan süreçleri ve Silivri'den son mesajları konuşacağız. Meriç Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar Büşra Hanım. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz katılımınız için. Müsaadenizle sorularıma geçiyorum.
Tabii ki buyurun.
iki bin on üçteki Gezi Parkı eylemlerine ilişkin daha önce beraat kararı verilmişti. Ancak bu karar bozuldu ve bu süreçte iktidar partisinin Gezi'ye dair öfkesi hiçbir zaman dinmedi. yirmi beş Nisan'da da on üç Ağır Ceza Mahkemesi tutukluluk kararı verdi. Ancak bu kararda oy çokluğunun sağla, oy çokluğuyla bu karar verildi. Ancak bir karşı oy söz konusuydu. Bir üye hakim karşı oy kullandı. Sanıkların üzerine atılan suçlardan cezalandırılmasında yeterli delil bulunmadığından dolayı e, beraatlerinde tutuklu sanık Osman Kavala için ise e, tahliye için görüş bildirdi. E, karar veren hakimler arasında e, bu kadar farklı görüşler mevcutken, e, hakimlerden birinin e, eski A K P milletvekili adayı olması söz konusuyken ve iktidarın Gezi öfkesi hiçbir zaman dinmemişken e, bu karar hukuka ve e, karara dair, e, hukuk düzenine dair güvenimizi sarstı diyebiliriz. E, size yirmi beş Nisan'da verilen bu kararı sormak istiyorum. E, karara dair siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, iki bin on üçten itibaren aslında birden fazla dava açıldı. İşte, e, bir tanesinde Mücella abla var, bir tanesinde Tayfunlar, bir tanesi. Yani orada takipsizlikler var, beraatler var. Ama bu en son, e, konu olan davanın başlangıcı yirmi sekiz e, Kasım iki bin on sekiz. yirmi sekiz Kasım iki bin on sekizde ifadeye çağrıldı. E, Tayfun, Can, Mücella ve e, diğer birçok arkadaşımız. E, bu ifade süreciyle başlayan ama ne olduğunu bilmediğimiz bir dava açıldığını biliyoruz. Yani o esnada kimler e, aynı kapsamda ifadeye çağrıldı detaylı bir bilgimiz yoktu o tarihte. E, fakat sonra dava açıldı. E, işte gerekli bütün e, süreçler tamamlandıktan sonra zaten ortada e, bir şey olmadığına ve delille kanıtlanacak bir suç olmadığına kanaat verilip e, Temmuz iki bin on dokuzda beraat alındı. E, fakat bu daha sonra e, tekrar bu karar bozuldu. Bozulduktan sonra yargılama süreci tekrar başladı. Tekrar başladıktan sonra da e, yakın bir geçmişte e, biz bunu beceremiyoruz, bir de çarşı davasıyla e, şey yapalım, birleştirelim şeklinde bir yola gidildi. E, ya, yanılmıyorsam beş duruşma e, çarşı davasıyla beraber görüldü. Sonra tekrar e, iki duruşma önce karardan e, ben esas hakkında mütalaya gidiyorum, e, çarşıyla da ayırıyorum dosyayı diye bir anda bir karar e, şey yapıldı. E, duruşmada esas hakkında mütalaya e, gidiyorum dedikleri andan itibaren zaten bir şekilde gaza bastıklarını anlamıştık. E, ama böyle bir deliliğe kalkışacaklarını düşünmemiştik. Yani e, ben bunu her yerde söylüyorum. E, Osman Bey'in dört buçuk yıldır e, tutuklu kalıyor olmasını bir şekilde rasyonelize edecek. Onu da biliyorsunuz yani işte casusluktan beraat etti, bilmem ne yaptı. Oradan hani beraat ettiği gün e, arabadan inemeden tekrar tutukladılar filan. Hani ortada e, bu tutukluluğu, yani dört buçuk senedir Osman Bey'in e, tutuklu kalmasını rasyonel edecek, e, işte en tepeye Osman Bey'in koyulduğu bir e, piramit altında herkese bir şeyler keseceklerini öngörüyorduk yani. Hani bunu öngörmek için çok e, zeki filan da olmaya gerek yok. Ama bu kadarını açıkçası hiçbirimiz ummuyorduk. Çünkü e, defalarca söylenmesine rağmen hani e, az buz bir suçtan bahsedilmiyor yani isnat edilen şey. Hani hükümeti devirmek, hükümeti devirmeye yardım etmek, e, bunları delille ispat etmeden e, yani hiçbir hiçbir davada öyle değildir. Yani irili ufaklı neyse o davanın konusu. Hani boşanma davasında da bir başka şeydir. Yani ortada bir şey varsa önce o hani anlaşmazlığınızı bile eşinizle ispat etmek durumundasınız. Onu bile tartışmak zorundasınız. Öyle değil mi hukuken? Ee, bu, bu kadar büyük bir suçu hiç delilsiz e, bir anda e, şey yapmak, karara gitmek, e, bu artık şey yani e, siz soruyu sorarken sonra hukuka güvenimiz sarsıldı filan dediniz. Yani hukukun olmadığını gösterdi. Hukukun olmadığını gösterdi. Çünkü ben bunu bir başka yayında da söyledim zannediyorum.
yani bu baştan niyeti bozukluk. Yine sizin aktardığınız gibi yani hakimlerden bir tanesi e, işte A K P'den e, aday adayı olmuş, e, öbürü şey veriyor, beraat kararı yönünde şerh kullanıyor. Ama ona rağmen de kaçma şüphesiyle. Şimdi e, hani eğer bir kaçacak insan olsaydı ortada, eğer bir suç olsaydı e, zaten aslında bir önceki beraattan sonra, yani iki bin on dokuz Temmuz'unda verilen beraatte aslında şunu dediler, yani biz o zaman da mesela yani beraat beklemiyorduk. Çünkü beraat beklemememizin nedeni böyle bir dava açıyorsanız e, hani bunun sonunda e, bu, bu kadar böyle bir süre içerisinde şey yapmazsınız, yani on saat ifadeye çağırdığınız, tuttuğunuz adamı, insanları e, beraat kararından sonra anladık ki yani şey dedik, biz bu adamlar bunu tekrar bir başka zamanda tekrar bir kazana koyacaklar. Ve tekrar bunu kaydedecekler, kaynatacaklar.
E,
Yani bir başka zaman tekrar lazım olduğunda hani temcit pilavı gibi bunu tekrar, çünkü siyasi bir karar bu. Yani o zaman beraat kararı ne, nasıl verildi bilmiyorum. Ee, şöyle bilmiyorum. Yani zaten beraat etmeliler. Ama e, sürecin gidişatı itibariyle tabii ki beraat etmelilerdi. Ama sürecin gidişatı itibariyle e, beraat kararından sonra biz şunu söyledik kendimize. Bunu tekrar getirecekler. O yüzden şaşırmadık. Aslında o beraat kararı ile beraber e, sevgili Can'ın bize ahlaksız teklif yaptılar dediği şey oldu. Gidin dediler aslında Türkçe. Yani bunun tekrar açılacağını biliyorduk. Hani isteyen varsa gidin demiş oldular. Yani bunu gerçekten algılayabilecek kapasitede bu suçlamaları yönelttikleri insanlar. E, ama ortada suç olmadığı için hani bizi sonsuza kadar yargılamak istiyorlarsa yargılayabilirler. Çünkü ortada suç yok, ortada delil yok. Hani e, hükümeti devirmeye teşebbüs nasıl edilmiş, ne edilmiş? Yani işte ben bunu defalarca söyledim. Taksim, ortada bir plana itiraz var. Bu plana itirazı yapan, e, dilekçeyi yazan üç kişi, işte Mücella Yapıcı, e, Can Atalay, Tayfun Kahraman. Bunlar meslek odasına bağlı olarak biri Mimarlar Odası'nın avukatı, bir tanesi Mimarlar Odası'nın işte C değerlendirme sekreteri, öbürü e, Şehir Plancılar Odası İstanbul Şube Başkanı. Üçü bir araya gelip e, odalarını temsilen e, dilekçeyi yazdılar. on altı sayfalık bir dilekçe, yani o on altı sayfalık dilekçede Gezi Parkı'na yönelik bu projenin neden yapılmaması gerektiğini, tünellerin, istinat duvarlarının neler yaratacağını, yaya ve araç trafiğini nasıl bir hale getireceğini, Gezi Parkı'nın bu alandaki tek açık alan olduğunu bölgedeki, e, ona keza Taksim Cumhuriyet Meydanı'nın bir meydan olmaktan çıkacağını anlattılar. Yani e, ve daha sonrasında da Bir anda başlayan projeyle beraber Taksim Dayanışması e, odaların sekreterliğinde e, kurulmuş e, bir şey, yani diğer kentsel dayanışmalar gibi kurulmuş bir yapı, kendiliğinden kurulmuş bir yapı. Bunu örgütlemek filan söz konusu ve şey değil, zaten sonrasında izlenen süreçte kronolojik olarak baktığınızda e, aslında artan polis şiddetiyle tetiklenmiş bir süreçtir ve Taksim Dayanışması'nın sözcüsü olarak Tayfun mesela e, iki defa bir Bülent Arınç'la bir de Tayyip Erdoğan'la yapılan görüşmelere katılmış biridir. Yani Taksim Dayanışması'nın sözcüsünü siz masanıza alıyorsunuz ama sizi devirmeye çalışıyor, öyle mi? Yani bunun mantıkla izah edilebilir bir tarafı yok. Yine bir yerde söyledim zannediyorum. Hani sevmediğiniz, istemediğiniz ve size zararı dokunacağınız bir insanı siz evinize sokar mısınız ki hükümet e, şeyinde, ölçeğinde masanıza oturtasınız? Bu kadar e, akıl almaz bir şey yani. Hani onu söylüyorum en başından beri. Hani bu niyeti bozuk e, şey bir süreç. E, önümüzdeki seçimlere ilişkin. Hani bakın burada da böyle bir şey var. Bakın işte biz bunlarla da uğraşıyoruz. E, bunlar düşman. E, biz bunlarla boğuşurken işte bugünkü ekonomik durumu onlar yap. Zaten yani senelerdir işte dolar o zaman üç lira, şimdi olmuş on beş on altı bilmem kaç lira. Hani oradaki sıfır yirmi şeylik artışı şey edenler, konu edenler şu anda bakın aslında hala bir gezi vardı diye. Çünkü memleketin içinde olduğu hali izah edilebilecek, e, halkın soracağı hesabı verebilecek hiç kimse, hiçbir şey kalmamış durumda ortada. Bu bir düşman yaratma politikası. O düşman içinde meslek insanlarını koydular ortaya.
E, peki Tayfun Kahraman duruşmada son söz olarak Gezi hala İstanbulluların hizmetinde, e, Taksim'de yerini koruyor. E, belki de İstanbul'da elde ettiğimiz tek kazanım budur dedi.
Evet.
E, siz de doktor şehir plancısısınız. E, kamusal mekanlar üzerine e, doktora teziniz var.
Evet.
E, Gezi direnişinde direnenler e, İstanbul'un kent merkezinde kamusal bir yeşil alanı, e, afet sonrası toplanma alanını korumaya çalıştılar aslında. E, siz de Gezi'yi bu yönden değerlendirebilir misiniz?
Evet. Şimdi tabii şöyle bir şey en baştan söylemek lazım. Yani hani meydan meselesi bence gerçekten çok önemli bu anlamda. Ee, Taksim Cumhuriyet Meydanı e, bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yediden itibaren e, gerçi öncesinde de hani Taksim Cumhuriyet Meydanı'nın bir ideolojik e, ve şey e, Cumhuriyeti temsilen e, bir değeri var, bir temsil değeri var. Yani bu, bu hem e, Prost'un planıyla hem işte ilk aslında mesela Taksim Meydanı denir ama şey adı, resmi adı Taksim Cumhuriyet Meydanı'dır. Yani etrafındaki bütün şeye baktığınızda da işte e, İnönü Gezisi, e, Kurtuluş Mahallesi, işte Atatürk Kitaplığı, Cumhuriyet Caddesi vesaire, hani bütün o bölge aslında e, Cumhuriyet ve onun ideolojisiyle kodlu bir e, mekan hafızasına sahip bir alandır. E, dolayısıyla da aslında e, Bu ideolojik background'la da ilgili bir e, e, ne diyeyim ona e, bir çatışma hali söz konusu. Yani bir ilk mesela Cum- Taksim Cumhuriyet Meydanı'na e, cami yapılması talebi bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi olaylarından o tam on iki gün sonra. Bunu sevgili e, Allah rahmet eylesin Oktay Ekinci e, kitabında belirtmişti. Hani on üç Mayıs düşünebiliyor musunuz o zamanki konjonktürü? on üç Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide ilk resmi e, başvuru yapılıyor. Şimdi bu, burada işte bu bir, bir e, Fatih Harbiye ikilemi hep var ola gelmiştir Taksim'de. Ve o yüzden de işte yetmiş yediden beri bir Mayıs kutlamaları nerede olacak? E, cami nereye yapılacak? Bu tartışma gerçekten e, şöyle bir gazete arşivlerine de baktığınızda e, yıllarca kamuoyunda yerini bulmuş e, bir şey aslında toplumun, e, siyasetin e, ve o ideolojik farklılıkların bir araya e, getirdiği bir tartışmayı söz konusu olarak görüyoruz. Ve sürekli olarak da Taksim'in özellikle bu e, Cumhuriyet ideolojisine ya da işte e, daha sol cenahların e, şeyine hep kapandığını görüyoruz. Yani bir Mayıs kutlamalarının neden Taksim Cumhuriyet Meydanı'nda yapılmadığını, e, on, çünkü meydan dediğiniz e, Atina'nın Agora'sından itibaren, yani Antik Agora'dan itibaren e, yerleşimin, kentin merkezindedir. Şimdi siz Maltepe dolgu alanına gidip de meydan dediğinizde yani şeye ters, görünürlülüğe ters. Yani insanların bir araya gelme, hani e, şey merkezi odak noktası olmasına ters. Ve biz şuna sahip çıkamadık. E, tarihsel olarak baktığınızda aslında İstanbul İstanbul'un ana meydanı e, işte Sultanahmet eski at meydanı, Osmanlı'dan baktığınız zaman yani ilk ve ana meydan olarak konuşabileceğimiz yer. E, onun yine e, siyasi ve toplumsal bir e, dönüşümle beraber e, yavaş yavaş kendini Serasker Meydanı'na, Beyazıt Meydanı'na bıraktığını görüyoruz. Şimdi bugün geri dönüp baktığımızda e, Beyazıt Meydanı'na işte e, şeyle beraber, pardon, telefondan bağlandığım için kesildi mi? Yayında mıyız hala? Ama ben sizi duymuyorum. Hah, şu anda ses tekrar geldi.
E, yayındayız Meriç Hanım, bir sıkıntı yok.
Tamam. Ee, bugün baktığınızda Beyazıt'a, Beyazıt Meydanı'na Beyazıt Meydanı demek mümkün değil ki onun da hani bütün bu e, şeyle beraber e, Cumhuriyet sonrası özellikle yükselen e, meydan değerine baktığınızda, yaşanan o toplumsal olaylara, mekansal hafızasına baktığınızda bugün Beyazıt Meydanı'ndan bahsetmek mümkün değil.
Sultanahmet'e de dönüp baktığınızda e, hani İstanbullu'nun kullandığı bir meydan, bir araya gelme meydanı olarak Sultanahmet Meydanı'ndan bahsetmek mümkün değil. Etrafı tamamen turistik şeyle e, tanımlanmış. İnsanların e, meydan dediğimiz şey hani e, topluma dair konuları e, bir araya gelip e, belki kutlamak, belki protesto etmek, belki tartışmak neyse ama topluma dair o müşterek konuyu konuşup onunla ilgili e, görüş bildirecekleri alandır, mekandır meydan. Hani tarihsel olarak bakıldığında böyle kutlamalar e, vesaire, hani şenlikler, bunlar bütünüyle değerlidir ve bütünüyle de burada yapılır. Ama Sultanahmet bugün bu anlamda kullanılmıyor işlevsel olarak. Beyazıt Meydanı da bugün bu anlamda kullanılmıyor. Taksim Cumhuriyet Meydanı da bugün bu anlamda kullanılmıyor. En son herhalde e, işte on beş Temmuz e, kalkışması sonrasında e, Taksim Mey- Cumhuriyet Meydanı, Taksim Cumhuriyet Meydanı olarak işledi. Sadece o zaman yani bu meydan işleviyle kullanıldı. İnsanlar oraya bir şeyi protesto etmek için geldiler. Ya da bir şeyi, bu kalkışmanın tamamlanmamadı, tamamlanmamasını, yani bir başka darbenin olmamasını kutlamak için geldiler. Ama neden bir başka şey için değil? Bugün neden bir Mayıs için kullanılmıyor da e, sadece beş, belli başlı bir iki bir şey için kullanılıyor? Bu, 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 bunun tartışması çok ideolojik, çok derin. E, belki bugün e, Gezi Parkı'ndaki kararın e, veya Gezi Parkı meselesinin, yani Gezi direnişinin altyapısında, background'ında belki bu da vardır, bu da tartışılmalıdır. Ama bence şu anda önemli olan bunların hiçbiri değil, daha teknik bir mesele. Ee, arkadaşlarımız dilekçelerinde şunu söylediler. Taksim Cumhuriyet Meydanı, Topçu Kışlası yeniden inşa edilseydi e, daha da kullanılamaz bir hale gelecekti. Hatta biz e, şeyde şunu konuştuğumuzu hatırlıyorum. on beş Temmuz sonrasında insanlar nerede buluşacaktı işte Topçu Kışlası yapılsaydı? Biz bunu konuştuk, yani ben bunu hatırlıyorum. Çünkü meydan öyle bir şey. Yani e, e, o e, şeyin görünürlülüğünün merkezde olması lazım. O cenabın, o e, toplumsal e, farklı kamusalların, farklı kamusallıkların e, görünürlülükleri kent merkezinde olmalıdır ki e, toplumun farklı kesimleri bir araya gelsin, çakışsın ve merkezi olarak da erişilebilir bir yer olsun. Meydan biraz böyle bir şey. Biraz değil, böyle bir şey. Ama siz e, işte Sarıyer'deki bir yere işte e, Yeni Kapı dolgu alanını ki böyle hani sanki denize sürülecekmiş gibi hiçbir tarafında hiçbir işlev olmayan e, hani şeye de kontrollü girip çıktığınız e, bir dolgu alanını e, insanlar yani mekansal hafızasıyla, tarihiyle, ben Maltepe'ye ayağım gitmiyor yani niye bir şeyi kutlamaya oraya gideyim? Çünkü orada herhangi bir konuyla ilgili bir geçmiş yok ve insanların bir araya hani kendi imkanlarıyla gelecekleri bir yer de yok. Otobüs kaldırmak zorundasınız Maltepe'de bir şey kutlayacaksınız. E, dolayısıyla biz meydanlarımıza sahip çıkamadık. Ben de tezimde bunu anlatmaya çalıştım. Yani Sultanahmet ne oldu, nasıl Beyazıt Meydanı esas kentin e, ana kent meydanı oldu, sonra nasıl o bir şekilde Taksim'le beraber işlemeye başladı. Çünkü özellikle o altmış dönemine bakarsanız Taksim'e çıkmak diye bir şey var ama o Beyazıt'tan başlıyor. Çünkü İstanbul Üniversitesi, bütün toplum bilimler, yani o eleştirel kamular, e, hani düşünce ve fikir aslında e, Beyazıt Meydanı ile beraber ideolojik olarak ve işte farklı kamuların bir araya, çünkü orada Beyazıt Camii'nin varlığı önemli, orada İstanbul Üniversitesi'nin önemli, yani hani e, çok farklı toplumsal kesimlerden herkesin benimsediği ve aidiyet hissettiği bir yerden bahsediyoruz Beyazıt Meydanı'ndan. Biz buna sahip çıkamadık. Şimdi de Cumhuriyet Meydanı, Taksim Cumhuriyet Meydanı'na sahip çıkmıyoruz. O da başka bir şey olacaktı. Ama e, yine de sahip çıkamadık derken işte e, en azından park olarak kalmasını sağlayabildik Gezi Parkı'nın. E, her ne kadar o tüneller yapılmış olsa da en azından Gezi Parkı ve e, meydanın bütünlüğünü kopmasını engelledi arkadaşlarımız ve e, işte dediğim gibi yani on beş Temmuz sonrasında e, bütün o protestolar, e, şeyin kutlaması orada yapıldı. Niye Maltepe'de yapılmadı, Yeni, Yeni Kapı'da yapılmadı? Bu çok önemli.
Yani aslında dediğimiz gibi hani sadece Gezi Parkı, Gezi'yi savunanlar değil de kamusal ol-, alan olarak yani toplumun, milletin ortak bir paydası da diyebiliriz.
Evet, evet. Kastettiğim tam anlamıyla bu.
E, o zaman son olarak size e, Tayfun Kahraman'la Silivri'de ne zaman görüştüğünüzü ve e, koşullarının nasıl olduğunu, Silivri'den e, bize herhangi bir mesajının olup olmadığını sorayım.
E, Tayfun'la ilk görüş tarihi olan yirmi dokuz Nisan'dan beri e, her cuma görüştük. E, bunlardan bir tanesi açık görüştü. E, önümüzdeki hafta da e, açık olup olmayacağından emin olmadığımız on dokuz Mayıs nedeniyle, e, bir görüş olacak. Ya kapalı ya açık ama yine de bir, e, birbirimizi görebileceğiz en azından. E, moralleri çok yüksek. Yani nasıl olmasın ki? Çünkü, e, hani suçlunun başı öne eğilir. E, belki işte yaptığı şeyleri düşünür, kendiyle ilgili bir, e, hesap döker kendi kafasında filan. Ama öyle bir durum olmadığı için hepsinin alnı çok ak, başı çok dik ve çok motivasyonları yerinde. Zaten inanılmaz bir destek alıyorlar ve şüphesiz bir arada olmak da onlara çok iyi geliyor. Ee, bizi de bir arada, yani biz de çok enteresan. Mesela sevgili Hande Hakan'ın eşiyle hani biz artık Silivrilerden tanıştık. Öncesinde hani bu insanların bir tanışıklığı yoktu ve şimdi bir aile gibiyiz. Veya işte, e, ben Can'ı tanırdım ama hani Can'ın ailesi, Şükran abla, Mustafa amca, hani onlarla böyle bir hemhalliğimiz yoktu. Şu anda biz de başka bir şey yaşıyoruz. Onlar da bundan mutlu. Yani o dayanışma, e, çok başka bir hale geldi. Onlar kendi aralarında, biz kendi aralarımızda. Hani, e, biz burada, onlar orada. E, bir şekilde birbirimize tutunduk. E, tabii ki çok moral bozucu, çok, tabii ki çok üzücü. Çünkü, e, yani bırakın on sekiz yılı, hani on sekiz dakika bile orada olmaması gereken son derece kıymetli insanlar ve hiçbir delil sunulmadan, e, bu insanlar, e, orada tutuklular. Bu akıl almaz bir şey. Yani ben, e, bazen aklım duruyor. Yani Tayfun evde değil, inanamıyorum. Ya da Can evde değil. Yani bugün Şükran ablayla beraberdik. E, konuştuğumuz, yaptığımız şeyleri düşünüyoruz. Akıl alır gibi değil. Yani bu hukuksuzluk, e, şey açısından çok kötü. Yani her an, her gün herkesin başına gelebilecek bir şey. O kadar tesadüfi ve bir o kadar da siyasi. Yani, e, bazen şey işte hani bunları söylüyorum diye beni de mi alacaklar filan gibi bir şeyler de geçiyor insanın aklından. Ama bizi bununla korkutamazlar. Çünkü, e, bizim dediğim gibi yani kimseye verilemeyecek bir hesabımız yok. Biz mesleğimizin gereğini yaptık, yapmaya da devam edeceğiz. Hatta onlar içeriden çalışmaya başladılar. E, çok çeşitli dosyalar çalışıyorlar beraber. E, biz de şeyi söylüyoruz yani hani biz sizin eliniziz, gözünüzüz, beyniniziz, beraberiz. E, dayanışarak her şeyi, hiçbir notunuz yarım kalmayacak diyoruz arkadaşlarımıza. Onlar da bunu çok iyi biliyorlar. İyiler. E, umarım en kısa zamanda bu delilikten dönülür.
E, umarım. E, yayınımızı sonlandırmadan önce Meriç Hanım, eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hepsine çok selam olsun. Silivri'ye de, Bakırköy'e de, tüm tutsak arkadaşlara buradan çok selam olsun. Onlara sesi olmaya devam edeceğiz.
Ee, öncelikle yayınımıza katıldığınız için ben size çok teşekkür ediyorum. Kapatmadan önce ben de kısa e, bir şeyler ekleyip yayınımızı kapatayım. E, hepimiz hepimiz Gezi'deydik.
Mutlaka.
E, memleketimizin eşitlik, özgürlük ve adalet umudu olan e, Gezi'yi savunmaya da devam edeceğiz. E, arkadaşlarımız aramıza dönene kadar e, mücadelemiz sürecek. Hep birlikte mücadele edip hep birlikte kazanacağız. E, yayını izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Meriç Hanım, size de tekrardan teşekkür ediyorum. E, iyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.